Dolayısıyla ben bir yerden sonra yapacağı ataklarla koşuyu dört numaralı Hüküm'ün kazanmasını bekliyorum. İlk altılıda benim en güvendiğim safkan olacak kendisi. Şimdi ben sentetik pistte aslında burada kazanmasını beklediğim bir safkan var arkadaşlar. Bu da beş numaralı Olgun Adam. Yani dediğim gibi arkadaşlar Dakmar bence çıkıp gününde olursa kazanır yani. Çok Dakmar'dan bahsetmemize gerek yok bence. Yani dolayısıyla uzatmayayım. iki numaralı Alpayman önde boş kalacak gibi gözüküyor. Yani on üçten çıkacak, bir iki boy kaçacak. Kilosu da elli üç kilo. Virajı döner. Vallahi direnebilir arkadaşlar, söyleyeyim. bir iki at böyle üzerine de gitmezlerse döndüğü gibi bir iki boy nereden geleceksin? Bir de Jimdema evet dört beş boy geçti ama o yarışı izlerseniz eğer Jimdema çok memnun hayatından. Fly Forever'a bakarsanız hani hayata küstü. Yani şimdi sentetiğe geri dönüyor. Ben sentetik pistte olduğu için Fly Forever'ı denemek istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ben de ikinci altılıda en güvendiğim safkan olacak. Ufak kuponlarda yedi ve on ikinin yeterli olabileceği inancındayım.